Merhaba duam. Binbirgece Masalları 692. Gece. Yaşlı kadın delikanlıya, kızımın ardından yürü. Ama çok yakın durma. Görebileceğin kadar yakınında ol. Yeter demiş. Yaşlı kadın kendi kendine, şimdi tüccarın oğlunu nereye götürüyorsun? Dükkanını kapattı, onu ve kadını soysana diye düşünmüş. Sonra yürümeye devam etmiş. Genç kadın yaşlı kadının ardında, tüccarın oğlu ise genç kadının ardında yürüyormuş. Sonunda Hacı Muhammed adında bir boyacının yanına gitmişler. Hacı Muhammed halhal seslerini işitip de gözlerini kaldırınca kadınları ve oğlanını görmüş. Yaşlı kadın ona selam verip, sen Hacı Muhammed Sabbah mısın? Sabbahsın değil mi? Diye sormuş. Adam, evet ben Muhammed'im, ne istiyorsun diye karşılık vermiş. Yaşlı kadın, hayırlı insanlar beni sana yönlendirdi. Bu kız benim kızım. Bu yakışıklı delikanlı da oğlumdur. Onları ben yetiştirdim. Çok emek harcadım büyütmek için. Benim ahşaptan yapılma büyük ve güzel bir evim var. Bir usta bana bu evi tamir etmek lazım. Yoksa üzerine çöker. Bunun için başka bir eve yerleş. Tamirden sonra tekrar evine dönersin dedi. Ben de kalktım, kendim için bir mekan aramaya başladım. Hayır ehli beni sana yönlendirdi. Senden dileğim kızımın ve oğlumun senin yanında kalmasıdır demiş. Adam kendi kendine, nimet ayağına geldi demiş. Sonra da kadına şöyle, benim bir evim olduğu ve müsait olduğu doğrudur. Ancak orada kalan misafirler ve çalışan çiftçiler nedeniyle orayı size bırakamam demiş. Yaşlı kadın, evladım en çok bir veya iki ay lazım bize. Sonra zaten evimizin tamiri biter çıkarız demiş. Eklemiş, biz garip insanlarız. Misafirlik mekanını aramızda ortak kullanmaya müsaade et. Allah aşkına misafirlerin bizim misafirimiz olsun istersen. Onları hoş kılarız. Sen de onlarla beraber yer uyursun demiş. Bunun üzerine adam anahtarları ona vermiş. Bunlardan birisi büyük, biri küçük, biri de eğriymiş.
Anahtarları verirken büyük anahtar evin, eğrisi odanın, küçüğü de dolabın anahtarıdır demiş. Yaşlı kadın anahtarları almış. Genç kadın onun ardında, tüccarın oğlu da kadının ardında olduğu halde yürümeye başlamışlar. Bir sokağa varıp oradaki evlerden birinin önüne gelmişler. Yaşlı kadın kapıyı açıp kadına dönmüş. Bu ev Şeyh Ebu Hamelat'ın evidir demiş. Sonra Hamelat'ın evidir demiş. Sonra küçük bir odayı gösterip şu odaya gir. Ben gelene kadar elbiselerini çıkart demiş. Kadın odaya girip oturmuş. Sonra tüccarın oğlu gelmiş. Yaşlı kadın onu karşılayıp odalardan birini almış ve bu odada otur, ben kızımı getirene kadar bekle demiş. Delikanlı yaşlı kadının sözünü tutup içeri girmiş, odada oturmuş. Yaşlı kadın kalkıp genç kadının yanına girmiş. Kadın, çok fazla kimse gelmeden Ebu Hamelat'ı görsem de gitsem demiş. Yaşlı kadın, evladım ne yalan söyleyeyim, senin adına korkuyorum demiş. Kadın niçin diye sorunca, evladım burada bir çocuk var. Yaz ile kışı bile ayırt edemez. Kendisi şeyhin nakibidir. Senin gibi bir kız şeyhi ziyaret etmek için içeri girerse ona saldırır ve kulağını ısırır. Sonra ipek elbisesini parçalar. Bu nedenle sen elbiseni ve üzerindekileri çıkar. Ben sen dönene kadar onları senin için saklayayım demiş. Bunun üzerine genç kadın elbiselerini ve örtülerini çıkarıp yaşlı kadına vermiş. Yaşlı kadın, bu elbiseleri senin için şeyhin örtüsünün altına koyacağım ki belki senin için bereket gerçekleşir demiş ve elbiseleri alıp çıkmış. Sonra kadına bir gömlek getirip giydirmiş. Daha sonra tüccarın oğlunun yanına girmiş. Tüccarın oğlu, hani kızın nerede? Onu bir göreyim deyince kadın göğsüne vurmaya başlamış. Bunu gören tüccarın oğlu, ne oluyor diye sormuş.
Yaşlı kadın, kötü komşular yaşamasın. Hasetçiler kahrolsun. Onlar buraya seninle girdiğimi gördüler ve bana seni sordular. Ben de kızımı evlendirmek için bu delikanlıyı buldum dedim. Bana haset ettiler. Kızıma senin annen seninle olmaktan bıktı mı ki abraş hastalığı olan bir adamla evlendiriyor dediler. Ben de kızıma seni görmeden evlendirmeyeceğime yemin ettim demiş. Delikanlı bunu duyunca hasetçilerden Allah'a sığınırım demiş ve iki kollarını sıyırmış. Kadın onların gümüş gibi parlak olduğunu görünce delikanlıya sen hiçbir şeyden korkma. Ben seni çağıracağım. O seni gördüğü gibi sen de onu göreceksin demiş. Delikanlı onu getir, beni görsün o zaman demiş. Üzerindeki elbiselerin hepsini sıyırıp sadece bir gömlekle kalmış. Yaşlı kadın delikanlıya elbiselerini ver, bana saklayayım demiş. Sonra da kapıyı üzerlerine kilitleyip yoluna gitmiş. Bu sözleri söyleyince Şehrazat haber ulaştı, İzin verilmiş, konuşmayı tamamladı. Allah rahatlık versin dua. Seni seviyorum.